Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Ahmet Arcade'den canlı yayındayım. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Oyunumuza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, inşallah imposter oluruz. Pret olduk. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz. Hemen ay. Haritada şöyle haritaya doğru dolaşacağım ama çok birilerinin yanına yaklaşmak istemiyorum. Çünkü herkesten şüphelenebiliyorum. Beni öldürdüler sandım da dakika bir gol bir, bu ne? <clears throat> Oha, 3 kişi ölmüş. Bu adamlar çok seri. Bu adamlar çok seri arkadaşlar. What yazayım mı? Kime verelim? Kendime vermeyeceğim. Ben skip geçeceğim. <clears throat> Bana verenler niye oldu? O imposter mı? I'm imposter. Yes, impostermış. Ama ben şey geçtiğim için o bölümü yapamadım lan ben. Ondan çok şüpheleniyorum, o yüzden yanımdan hop hemen sonunda tamam. Tamam artık. Bu ne? Ve what? Uuu, yaptım. Bu ne ya? Ver. Ver. <clears throat> Bence bu. Bunu. Çünkü o benim peşimde çok fazla dolu. Aa, skip geçeceğim ya. Skip geçseydim arkadaşlar daha mantıklı olurdu. Niye? Çünkü ben görmedim ya. Imposter değilse ben yanarım. Oha! Buralar yanlış diyor. Bazı kişiler yanlış diyor. Bazıları doğru diyor. Ama hiçbir şekilde fikrim yok. Bilmiyorum da. Plus PLS 2021.
Evet hadi ya, oylama bitsin. Anam daha çok var. Arkadaşlar o oylama sonucu var ya çok uzun süren. Onun sonunda yenildik. Play again diyelim ben. Oo, ben aldım mı? Şöyle. Ben böyleyim arkadaşlar, hiç kimse gelmez ki. Oo, iki kişi aynı anda geldi. Evet arkadaşlar, oyuna başlayınca video tekrar başlat. Arkadaşlar evet. Girdim de ya yanlışlıkla elim maviye değil. Ah, kırmızıyı bırakmış. What? Bana attılar bana. Bir dakika, okuyamadım ki orayı da arkadaşlar. Bunu siz biliyor musunuz? Ha. Abi bana niye beni attı? Neyse yine kırmızı oldum. Boşver. Garip garip olaylar işte. 2028 mi? Kardeş sen geleceği görüyorsun. Tamam iyi ya. Hadi bir impostor. Imposter. Imposter. Abi craft ne ya? Craft ne? Kaç kaç kaç. Ya. Şöyle, şöyle girelim. Elektrikte var bir görev. Görev, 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 görev. Şu an buralarda bir görevimiz. Oy. Birini öldürüyor sandım abi ya. Tamam, görev orada. Nerede lan? Aa. Lan. Git git. Tamam. Şu an görev tam üstündeymişim. Dedim. Hı? Ben bir şey yazmayacağım abi. Direkt bana alınıyorlar. Yazmayacağım bir şey. 2028'e verdim. Garip görünüyordu, 2028'e verdim. Evet arkadaşlar, bu sonuçta 2028 gidiyor. İnşallah imposter'dır. Yes. Imposter'mış. Son bir imposter, hadi bakayım. Korkuyorum. Haritaya da bakarak gittiğim için biraz kafam karışıyor tabi. Karışmıyor değil arkadaşlar. Ha, aha, bu ne? Ne? He. Tamam. Tamam. Bu impostor olabilir. Bitti.
İki görevim var hemen önümde. Bu ne? Ya bir bırakın. Salın bizi, bir görev yapalım ya. Salın bizi. Evet arkadaşlar, ben skip geçtim. Diğerleri ne olacak merak ediyorum. Arkadaşlar yalnız oy vermeyen adamlar var. Ha. Sonunda be. Hiç kimse eğlenmedi mi şimdi? Skip it. Skip it kazandı yani. Anladığım kadarıyla. Uy. Şurada güzel bir görevcimiz vardı, hatırlıyorum. Burada ne yapıyoruz? Ha, şimdi. Bunu bir şey mi yapıyoruz ya? Anlamadım ki ben bu görevi. Yayındakiler yazsanıza. Şurada da chat var. Gösterebilir miyim YouTube size? Görsünler bir. Neyse. Ah ah. Bu niye böyle? Of, çok şüphe çektim ya. Şaka yaptım bir kere. Bu görevi yapamadım. Anlamadım. Şimdi. Ha, şimdi. Oha. What? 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 Düzeliyor. Ah. Ah, yaptık işte. Abi ya. Ben skip geçeceğim yine. Evet arkadaşlar. Skip geçtim. Bakalım kim ölecek. Arkadaşlar herkes bana oy verdi. Ben öldüm. Imposterlar kazandı değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik.